Selamlar olsun herkese. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare Remastered'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü bölümdü. Hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat hemen bir özet geçelim. Hatırlarsanız ki üçüncü bölümde Charlie Don't Surf ve The Bug bölümlerinde Al-Assad'ı ele geçirmeye çalışmıştık. Çavuş Paul Jackson olarak Teğmen Vasquez'in ekibinde deniz piyadeleri olaraktan Al-Assad'ı yakalamaya çalışmıştık. Fakat Al-Assad'ın yaptığı canlı yayın bir loop'taydı. Loop sadece ve bizim saldırımız başarısız olmuştu. Hemen arkasından gelen günde ise bizim Abram tankımız Orta Doğu'da bir bölgede kapana kıstırılmıştı ve bizim görevimiz ise deniz piyadeleri olarak bu tankı kurtarmaktı. Ve şimdiki görevde ise Hunted. Hatırlarsanız ikinci bölümde Nikola'yı Kafkas Dağları'ndan, Rusya'dan Çavuş Komarov'un yardımıyla kurtararak bir helikoptere binmiştik. Ve tekrar Çavuş Soap MacTavish olarak kaldığımız yere geri dönüyoruz. Hunted diyorum ve briefing. Buyursunlar.
We've got Nikolai.
Nikola'yı aldık.
We're taking him to the safe house in Hamburg.
Hamburg'daki güvenli eve götürüyoruz.
E T A oh seven hundred hours.
Tahmini varış süresi yedi sekiz saat dedi Gaz.
Out.
Ve bakalım neler olacak. Saat gece üç.
What the bloody hell is that? Incoming missile.
Missile geliyor.
Hang on!
Hammer altı dört düşüyor. Hammer altı dört düşüyor. Ve helikopterimiz. Bayağı çakılmışız.
You're still in one piece.
Hala tek parçasın.
Get up.
Hadi.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Devriyeler buraya gelmeden önce gitmeliyiz.
Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Ölü sayısı. Paulson ve iki pilot da ölü.
Bugger.
Kahretsin.
All right, the extraction point's not far from here.
Pekala.
Let's move out.
Tahliye noktası buradan pek fazla uzakta değil. Hadi gidelim.
Bravo six, this is base plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist.
Oo, A C yüz otuzumuz var.
Over.
A C yüz otuz
Bravo six out.
An A C one thirty, eh?
desteğe geliyor fakat olduğunuz yerden biraz uzakta dedi.
Haven't worked on one of those in a while.
iki, Kolay üç, ben dört.
Vehicles coming from the north.
Poirier. beş kişi miyiz?
Get under that bridge. Move it.
Köprünün altına. Hadi.
Pekala. Bir saniye.
All right, let's move.
Alright. Tam bir British. Pekala. Her yerimiz Call of Duty oldu artık bu kanalda. Gerçekten Call of Duty'nin bütün şeylerini oynayacağız sanırım.
Hold up, we've got company.
Bekleyin, misafirimiz var.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Не надо прикидываться дурачком.
Sivil.
Мы знаем, что вы их где-то прячете.
Кто прячется? О чем ты говоришь?
Там у вас британские солдаты.
All right, let's top these bastards off and kill this man.
Tamam. Ben de. Oo, alışmışım hemen şeye. iki bin on dokuzun settingslerine alışmışım. Şu an şeyler bana tuhaf geldi. Bomba geldi oradan. Temiz miyiz?
Area clear. All right, let's keep moving.
Bölge temiz. Pekala, ilerlemeye devam edelim. Nikolay be. Gerçekten önemli bir karakter Call of Duty serisinde. Her ne kadar sadece iki bölümde bizimle olsa da hani reality olarak
Spotlight, hit the deck. Stay down. Stay down.
kendisi çok önemli bir yere sahip oyun hikayesi boyunca. Kaptan Price'ın en güvenilir dostlarından biridir diye tahmin ediyorum. Yani atlattık mı?
The heli's moving away. Let's go.
Helikopter uzaklaşıyor, hadi. Misafirimiz var.
Contact six o'clock.
Altı yönünde temas.
Return fire.
Geri ateş. Pekala. Helikopter geri geliyor. Oo, gelmiş bile. M I altıy'ti değil mi? Aman altı, M I altı diyorum ya.
Gas will hold them off. Get that basement door open now.
<laughs> Şeye gitti aklım.
I'm on it.
Özel kuvvetlere gitti. M I altı miydi? sekiz miydi? Bu helikopterin adı. Oo. Gunner'ı var bir de. Düştü mü? Düştü. Oh, oh, oh.
The door's open, sir. Get in the house.
Kapı açık.
Go, go!
Hadi hadi. Tamam.
So, take point and scout ahead for an exit.
Alacağım alacağım bir saniye. Çıkış için bir keşif nok keşif yap dedi.
Dodge'ladık flashbang'i. Hop. Allah. Lan. Allah Allah. Çok sessiz. Nereye gittiler?
Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Büyük ihtimalle toplanıyorlardır. İleride önümüzü kesecekler büyük ihtimalle dedi. Hadi gelin.
Stay sharp.
Dikkatli olun. Sizi bekliyorum. Köpek. Abi Call of Duty'nin köpekleri gerçekten kendim bildim bileli beni çok ürkü ürkütmüştür ya. Tasarımlan, tasarımlarından mıdır neden bilmiyorum. Ama çok ürkütücü ya Call of Duty'nin köpekleri. Allah. Hatta şeyde de Modern Warfare ikide de şey diyor ya Kaptan Price. Soap diyor ki köpeklerden nefret ederim diye. Price da diyor ki işte bunlar Çernobil'dekilerin yanında hiçbir şey. <laughs> Çernobil görevinde de artık stealth ya. Ben ne yaparım ne ederim bilmiyorum. Öldük bu arada. Söylediğim iyi oldu, görmemiştiniz çünkü. <laughs> Allah. P beş. iki. Normal bir el bombası gerçek hayatta altı saniyeden patlıyordu. Öyle bir info almıştım ben bir zamanlar. Doğru bir info mu bilmiyorum. El bombası. G otuz altının mermisini fullledim. Ha, bu arada G otuz altı benim çok sevdiğim bir silahtır ya. Herhangi bir sebebi yok. Ee, görüntüsü ya G otuz altının birçok çeşidi var mesela şu elimdeki silahın. G otuz altı A mıydı? A var, C var. Pardon. Yanlış hatırlamıyorsam. Fakat şu G otuz altı C ben kendim bildim bileli benim çok hoşuma gitmiştir. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Otur izle yani silahı.
Hold on, the helicopter's back.
Ben çok bayılıyorum bu silaha. Ki çok seken de bir silah yani.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on.
Nerede olduğumuzu bilmiyor gibiler.
Move.
Bırakın da öyle devam etsin dedi Kaptan Price. Bu arada bundan sonra bir bölüm var. Yine bir sonraki bölümün başında da söylerim. Bundan sonraki görevde bir A C yüz otuz helikopter uçağını kullanıyor olacağız.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Fakat bölüm yine çok sinematik ve şu an bulunduğumuz ekibin tahliyesine yardım eden bir pilot oluyoruz.
Stay out of the spotlight.
Bu bölümü büyük ihtimalle kayıt almayacağım.
Let's move, but stay low.
Şey yapmayacağım yani. Oynamayacağım. Çünkü hem sinematik hem de hikayeye bir katkısı yok açıkçası. O yüzden onu oynayıp paylaşmayı düşünmüyorum. Ee, o şekilde yani.
Ve direkt ondan sonraki bölüme geçeceğim. Çünkü dediğim gibi o bölümün hikayeye bir etkisi yok. Ama bayağı stealth ilerliyoruz bu arada.
Я вижу врага!
Diyecektim ki daha cümlem bitmedi.
We're compromised! Return fire and head for the far end of the field. Move!
Yere ateş açın ve tarlanın sonundaki bölgeye ilerlemeye devam edin dedi. Pekala, ben kaçar o zaman. Helikopter geri dönüyor galiba. Gelmiş bile. Allah. Bir kapı çaldı sandım. Videoyu durdurdum o yüzden böyle bir dura duraksama oldu. Tamam. Of, headshot mı gitti onu? Tamam. Güzeliz, sakiniz. Bayağı sekiyor bu arada ya. Hani sekiyor yani silah. Tamam. Allah Allah. Şöyle bir flashlayalım. Arkasından rushlayalım. Tamam. Allah. Üf. Tamam. Oo. Onu alırım. Yakın fight dönüyor çünkü burada. Çek ama şunu ya. Kör olduk. Gözümüze gözümüze tutuyor. Helikopter tekrar dönüş yapıyor. Siper bulun dedi. Hocam. Kör olduk. Haberin olsun yani. Alın size bombe. Ben burayı veteran da oynarken çok zorlanmıştım ya. Bu helikopter ölmüyor, patlamıyordu yani. Çok iyi hatırlıyorum. Bu helikopter bana ıstırap olmuştu. Bu arada Dead by Daylight'a bayağı bir sardım videodan sonra. Ama katil olarak sardım. Çünkü katil olarak oynadığımda tamamen avantaj benim elimde gibi. Ben öyle hissediyorum, algılıyorum oynarken. Öldürmek istediğimi öldürüyorum. Istırap çektirmek istediğime çektiriyorum. Bir oyuncuya yapıştığım zaman salmıyorum. Tam öyle şey, adamların başında beklemiyorum ama yani yine de toksiklik yapıyorum ve bu çok keyifli oynarken. Katil olarak oynarken en azından. Adamlar için öyle olduğunu düşünmüyorum da.
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
Wow, Tabii bunu yemeyecek.
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy. So, grab another stinger and fire again.
Sen rahat ol, rahat.
Let's put him to the test.
Bu bende. İzle. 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 Bam! Bu kadar abi.
Bloody nice shooting there, Soap.
Thank you bebeğim. Neredesin? Sağ ol canım. Baya yardımcı oldun ha.
Everyone on me. Let's move out.
Nikolay. Hadi bakalım. Hepiniz aynı animasyonda yürümeye devam. Evet abi. Hazırız. Aç. Call of Duty'den sonra şöyle bir korku oyunu yapalım istiyorum. Korku serisi ya da şöyle bir multiplayer bir şeyler.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time.
A C yüz otuz bölgenize giriş yaptı.
Out. Bravo six, this is Warhammer standing by.
Standing by.
Heard you could use some help down there.
Yardıma ihtiyacınız olduğunu duydum.
Call the shot.
Çağırıyorum ateşi dedi.
Warhammer, fire mission, danger close.
Tehlike yakın.
Enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location.
Düşman zırhlısı yüz metre önümüzde.
Over. Copy. Coming down.
Southwest, güneybatı. Vaa! Göklerden gelen bir ateş desteği ha. Uh! Bak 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 animasyonlara bak bak bak.
Oh, that's bloody outrageous, mate!
Bak bak. <laughs>
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone. You better get moving. Roger that, Warhammer. We're moving now.
Pekala arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun.
Out. Come on, let's go.
Dediğim gibi bundan bir sonraki bölümde şu uçağın pilotunu oynayacaktık. Yani gunner'ını, silahçısını oynayacaktık. Fakat gerek yok. Hikayeye bir etkisi yok. Herhangi bir ekstrem bir şey yok. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. O zamana kadar kendinize güzel davranın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.